Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Piyasalar üzerinde konuşalım. Oldukça kritik bir hafta arkadaşlar. Bu hafta başlığıyla girdim. Çünkü bu hafta her an her şey yaşanabilir. Özellikle dolar tarafında müsaade ediliyor, önü açılıyor. Doların artık on dört on beş liraya kadar yükseleceğini konuşan insanlar bile piyasada türemiş durumda. Buradaki amaç asıl Merkez Bankası'nın, ben öyle düşünüyorum. Önümüzdeki Merkez Bankası para politikası toplantısı bunun için bir milat olur veya bir ay daha böyle kurun yükselmesine ön verirler. Sonrasında sert düşüşlere mutlaka olacak. İnsanlar terste kalacaktır. Yani Perşembe günü olası bir faiz artışı gelirse insanlar terste kalabilirler ama faiz indirimiyle yine fiyatları yukarıya da çıkarabilirler. Burada kar alan arkadaşlar yine terste kalabilir. Merkez Bankası kritik öneme sahip bir hafta kritik bir karar alacak. Ben fiyatlamaların üç aşağı beş yukarı aynı olacağını düşünüyorum. Olursa aşağı çekilmelerin olabileceğini konuşuyoruz. Ama Perşembeye kadar bu kurdaki tırmanış da devam edecek gibi görünüyor. Maalesef arkadaşlar hemen her gün üzerine koyarak gidiyor. Artık Twitter'da sayfayı açtığımız zaman hep dolar T L gündem olmaktan, dolar T L'yi gündemde görmekten ben açıkçası sıkıldım. Niye de sorarsanız arkadaşlar, burada dolarla bir kar elde etmiyoruz. Dolar ne kadar yükselirse yükselsin zarar ediyoruz. İsterse elinde binlerce doların olsun, zarar etmeye mahkumsun. Markete, pazara gittiğin zaman hepsi cebinden fazlasıyla çıkıyor. Biz istiyoruz ki dolar bir lira olsun, iki lira olsun, neyse arkadaşlar güzel fiyatlamalar da olsun. Varsın altındaki yükseliş, altındaki kar elde ettiğiniz. Yani arkadaşlar kar elde edildiği zannedilir birçok yerde, her zaman kaybetmeye devam edilir. Burada bizim amacımız siyasetten uzak, kurun olabilesi muhtemel senaryolarını tartışmaya devam ediyoruz. Şimdi benim beklentim arkadaşlar, burada hala kur oldukça güçlü görünüyor. Burada dokuz otuz seviyesi önemli bir seviye dedik. dokuz otuz seviyesini konuştuğumuz zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar henüz sekiz elli seviyesinde, hatta sekiz yirmi seviyesindeyken bile bu bölgelerde dokuz otuz bölgesini konuşuyorduk. dokuz otuz bölgesinde artık kalıcı olabilecek mi? Buna bakacağız. Bakın boş bir sayfa, üzerine çalışılmamış bir sayfa ama dokuz otuz seviyesinin direnç olarak çalışacağını, dokuz yirmi sekiz dokuz otuz bandının bu direncin üzerinde kalıcı olabilirse maalesef arkadaşlar Perşembeye kadar dokuz buçuk seviyesine kadar yükseliş hareketi gelebilir. Bugün gün kapanışının dokuz otuz seviyesinin üzerinde olup olmadığı bizim için de kritik bir öneme sahip oluyor. Yakından takip edeceğiz bu kurdaki hareketleri ama ne yaparsanız yapın arkadaşlar, şu günlerde gaza gelmeyin. Tüm varlığınızla buradan ürün alırsanız üç gün sonra Merkez Bankası beklenmedik bir swap antlaşması, beklenmedik bir yatırım anlaşmasıyla beraber fiyatları yirmi otuz kuruş aşağıya çektiği zaman terste kalmaya başlarsınız. Şu an fiyatlar yükselecek gibi duruyor. Gel gel hareketi derler ya, hani bunu da yapıyor olabilirler. Yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Gün kapanışları, hafta kapanışları ve özellikle bu ay kapanışı bizim için kritik öneme sahip olduğunu bir kez daha görmüş olacağız ki ne demek istediğimi üç beş gün sonra daha rahat bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Ama özellikle Merkez Bankası bu hafta faiz indirimine devam ederse beklediğim dokuz buçuk bile çok az seviyede kalabilir arkadaşlar. Diyorum ya, gaza gelmeyin, kesinlikle gaza gelmeyin. Bak şu an ortalamaların üstünde bir yükseliş hareketi var, sert hareketler var. Buradan bir iğne mumuyla dokuz altmış tekrar aşağıya dokuza kadar bile düşürebilirler. Merkez Bankası tamam faiz indiriminde kararlı ama bazı konularda küçümsemeyelim arkadaşlar. üç beş günlük hareketlerle değil, sizi iki üç hafta sonrasında belki de üç dört ay bile terste bırakacak hamle yapabilirler. Şu an fiyatları on T L'ye değdirip tekrar sekiz buçuğa çekme potansiyeli yok mu? Elbette ki var arkadaşlar. İki söyleme kararlılığa bakar ama maalesef sonunda genel çerçeveden baktığımız zaman hep ne dedik? Bu seviyeleri göreceğiz, bu seviyeleri yaşanacak, bu seviyelere dikkat edelim. Arkadaşlar söylediklerimi net anlayın, altını çizin. Hocam yani benim söylemediğim birçok şeyi söylemişim gibi anlıyor insanlar. Bu noktada ince nüanslara dikkat edelim diyorum. Yakından takip edelim. Bugün dokuz otuz seviyesinin üzerinde kapanış gelmediği sürece yükseliş hareketi olmaz diyorum. Ama dokuz otuz üzerinde kalıcı olursa perşembeye kadar dokuz buçuk seviyelerine çıkması, tırmanması çok doğal ve normaldir diyorum kurun. Bunları yaşamak istemiyorum. Bunları çünkü her yaşadığımız gün markete, pazara, kasaba, yani nereye gidersek gidelim her yerde karşımıza artı maliyet olarak çıkıyor. Maaşların eridiği bir dönemdeyiz. Umarım bugünler geçer diyorum arkadaşlar. Ekonomi reform paketi gerekli diyorum. Kurda yüksek hareketlilik iyi değil. Kur düşecekse de yavaş yavaş düşecek. Kur yükselecekse de hızlı yükselecek. Bizim asıl amacımızın bu olması gerektiğini aylarca anlattım. E arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki hocam sen konuştun konuştun ne anlattın, biz ne anlayacağız? Arkadaşlar burada elinde mal olan arkadaşlar da özellikle kar elde etmek isteyen arkadaşlar kapanışları bekleyecek. dokuz otuz seviyesinin üzerinde kalıcı olamıyorsa buradan bir miktar artık elindeki ürün neyse miktar miktar bakın arkadaşlar, alırken de parçalı, satarken de parçalı. Çünkü dokuz otuza sen hepsini satarsın, bir daha bakmışsın fiyat dokuz altmışa gelmiş, elinde bir şey yok. Bu olmaz. Ama sen dokuz otuza gelmiş hiç satmamışsın mesela diyorum. Fiyat bir bakmışsın sabah sekiz doksan olmuş. Yani arkadaşlar burada ince noktalar var. Hani alırken de parça parça alın, satarken de parça parça satın diyoruz ya. Ama kurda şu günlerde hızlı hareket var, hızlı hareketlilik var. Buradan benim beklentim özellikle perşembeye kadar bugün kapanışa Merkez Bankası veya Cumhurbaşkanı'nın bir söylemiyle fiyatın dokuz elli dokuz altmış bandına gitmesi Çok olağan bir durum gibi gözüküyor ama bunun tam tersi de var arkadaşlar. Faizlerle alakalı olası bir artış kararı yine fiyatları düşürebilir. Ama arkadaşlar bu ayda faiz indirimiyle beraber önümüzdeki aya herkesi ters köşe yapacak duruma getirebilirler. Yani on T L'ye kadar da belki de kurun çıkışına müsaade edecekler. Kimse buna müdahale etmiyormuş gibi görünecek ve bu yükseliş hareketinden sonra tekrar düşüşleri getirmeye başlayacaklar. Ama benim özellikle değinmek istediğim nokta mazot olsun, benzin olsun, bu tür ürünler, doğalgaz, elektrik, su, her ne ise artık arkadaşlar adını koyamadığım her ihtiyacımız, temel ihtiyacımız olan ürünlerin fiyatlarında aşırı artışları göreceğiz. Maalesef göreceğiz diyorum çünkü dokuz otuz dokuz elli bandına gelmiş bir kur var. Hatırlayın, kur üç buçuk seviyesindeyken mazotu dört liraya alıyorduk. Bugün dokuz buçuk liraya olan seviyede sekiz yirmiye mazot alınıyor. Yani arkadaşlar burada da artık fiyatların on T L'ye kadar yükselmesi normal olacaktır. Mazotta, benzinde, yani tüp içinde söyleyeceğim L P G için, halk tabiriyle tüp tabii ki arkadaşlar. Burada da L P G'nin fiyatlarının hızlı bir şekilde yükselmesi olağan olacaktır. Artık herkesin beklediği sigara fiyatları, alkol gibi içmesen de olur diyebilecekleri ürüne üst üste bindirerek fiyat zamları koymaları, temel ihtiyaçları zaten saydım arkadaşlar. Yani bu dönem zamlarla devam eden dönem, maaşların, alınan farkların, alınan oranların belki de eriyip gittiği bir dönem yaşıyoruz. Bugünlerin çözümü noktasında bir beyin fırtınası yapmak istiyorum. Yorum kısmına özellikle sizlerin bu konunun, yani siz başta olsaydınız, siz ekonominin başında olsaydınız, siz karar verme noktasında olsaydınız nasıl bir karar alırdınız, nasıl bir hamle, nasıl bir politika uygulardınız ve bugün yaşananları neye bağlıyorsunuz? Hepinizden teker teker yorumlarda almak istiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağım. Umarım güzel bir beyin fırtınası gerçekleştiririz, güzel bir tartışma ortamı yakalarız diyorum. Dolar üzerine bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu hafta dolar tarafında bizim için kritik öneme sahip bir hafta. Dolar çok ince ayrıntısına kadar konuşulması gereken bir olaydı. Bunu bugün konuştuk. Yarın inşallah altın ve gümüş yorumlarımızla devam edeceğiz. Vaktim dar arkadaşlar. Bir de öyle durum var işlerimden dolayı. Ama elimden geldiğince sizlerle beraber yan yana olmaya çalışıyorum. Özellikle bu hafta daha da dikkatli olacağım. Daha da çok video çalış çalışması yaparak sizlerle buluşmaya, buluşturmaya, yayınlamaya çalışacağım diyerek videoya son vermek istiyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, selametle kalın.